Fight Digitale'de U F C iki yüz doksan üç öncesi basın toplantısını kim kazandı programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Bir gün sonra yapıyoruz programı çünkü normalde cuma sabaha doğru oluyor basın toplantıları ama Avustralya'da olduğu için U F C iki yüz doksan üç e, Perşembe yapıldı. Dolayısıyla biz bir gün sonra yapıyoruz. Ama bu programın şöyle bir artısı oldu. Bu sebeple tartı yapıldı. Dolayısıyla tartıyı da biraz konuşabileceğiz. Öncelikle isterseniz tartıdan başlayalım. E, herkes kiloyu yaptı. Bir isim hariç Shane Young. E, o alt kartta e, yaklaşık bir üç buçuk poundluk bir e, sıkıntı çıktı onun e, kilosunda, tartımında. E, alacağı paranın yüzde otuzunu Miranda'ya verecek. Gabriel Miranda'ya, rakibine. Onun dışında herkes tartıyı yaptı. Ana kartımız sağlam. Ana maç sağlam. Israel Adesanya, Sean Strickland karşılaşması. Hatta yedek dövüşçü Jared Cannonier da şampiyonluk kilosunu yaptı. Biliyorsunuz şampiyonluk maçlarında e, normalde bir pound bir marj olabiliyor diğer maçlarda siklette. Yani yüz seksen beş pound e, orta siklet yüz seksen altı pound'a gelebiliyorsunuz. Ama şampiyonluk maçlarında tam olarak o kiloyu tutturmanız lazım. Yani yüz seksen beş pound'u. Jared Cannonier o kiloyu da tutturdu ama e, ona en azından şimdilik e, bir gün içerisinde çok ekstra bir olay olmazsa, ki genelde olmaz, ihtiyaç olmayacak. Izzy Strickland maçı resmi olarak e, yapılacak. E, kemer için yapılacak çünkü kiloyu tutturdular. E, Izzy kiloyu tutturduktan sonra for China dedi, Çin için dedi. Çünkü Çin göndermesi çok fazla yapıldı. Basın toplantısında de, değineceğiz. Yeni Zelandalı bildiğiniz gibi Izzy ama Sean Strickland onu Çinli olarak nitelendiriyor. Chinaman olarak. Strickland de yaptı kiloyu ama Strickland e, U F C'nin de yayınında e, işte D C'nin olduğu e, yayında, Laura Sanko'nun olduğu yayında biraz iyi gözükmedi. Hemen röportajı alıyorlar tabii ki tartıdan. İyi gözükmedi derken normal diyebiliriz bu tabii ki ama kendisinin tabiriyle o bir pound, işte az önce bahsettiğim gibi e, kemer maçına tabii e, ilk kez çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. İlk kez çıktığı için o bir pound'u da vermesi gerekli. yüz seksen beş pound az gelebilir gibi dedi ama o bir pound e, beni mahvetti diyor Sean Strickland. Bence toparlayacaktır. Hani çok bir sıkıntı olmayacaktır ama tartıdan sonra iyi gözükmedi. E, biraz yorulmuş gözüktü. Bir pound tabii hani bilmeyenler için söyleyeyim dört yüz elli gram kadar. Yani ne olacak dört yüz elli gramdan e, diye soranlar varsa e, vücudunuzda hiçbir şey kalmayınca e, suya dair e, o dört yüz elli gramı vermek işte Sean Strickland'in dediği gibi çok fena olabiliyor. Yani vücudu yüz seksen altıyı yapmaya alışmış. Bir anda yüz seksen beşi yapması gerekti. Onun e, büyük ağırlığını hissetti. Öyle anlıyoruz. E, diğer herkes de kiloyu yaptı. Tai Tuivasa, Justin Tafa, bunlar ağır siklet dövüşüyorlar ama onlar da kilo kesiyor. E, iki yüz altmış beş pound. E, onlar da kiloyu yaptılar. Tam sınırda yaptılar. E, yani analizde konuşmuştuk tabii ki maçın içerisinde neler olabileceğini, maçların içerisinde neler olabileceğini analiz programında bakabilirsiniz. Şurası olmalı. Evet. Ee, Recep Mert'le konuşmuştuk. O yüzden maçın iç, maçların içini konuşmayacağız ama genel olarak hani basın toplantısında ne olduğuya geçelim. Ee, tabii ki e, Sean Strickland varsa basın toplantısında e, hareketli geçeceğini biliyorduk. Öyle de oldu. Sean Strickland tabii ki o Çinli adam, Chinaman vurgusunu sıklıkla yaptı. Bunun da nedeni şu. E, Izzy tabii kickbox'tan geliyor. Kickbox'ta Çin'de dövüşürken Çin bayrağıyla çıkmışlığı var. E, bir maçta gördüm ben. Birkaç maç olabilir. Dolayısıyla Sean Strickland orada zaten aylardır bunu diyor. Çinli diye. Ama e, Izzy işte bunu e, dert eden bir dövüşçü değil. Bir nevi dünya vatandaşı. Kendisi de e, bunun vurgusunu yaptı basın toplantısında. Hatta tartıda da for China diyerek, Çin için diyerek e, bu göndermeyi çok da önemsemediğini söyledi. E, basın toplantısında ne dedi? E, ben Çinliyim, Güney Afrikalıyım, Brezilyalıyım, e, Yeni Zelandalıyım, e, ben dünya şampiyonum dedi. O kemer zaten dünya şampiyonu kemeri olarak adlandırılıyor. U F C şampiyonu kemeri olsa da. E, ve e, çok fazla e, muhatap da olmadı açıkçası Sean Strickland'de. Sean Strickland daha önce de konuştuğumuz pek çok mevzuya girdi. İşte Çinli mevzusu, işte bir e, köpek mevzusu, sonrasında şampiyonluğu kemeri hak eden bir şampiyon olmadığı, omurgasız olduğu, Izzy'nin e, para için pek çok şeyi yaptığı, e, tırnaklarını boyaması, işte kolye takması, sizin için, halk için onu döveceğim, o burayı hak etmiyor vurgusunu sıklıkla yaptı konuşmalarında. E, bazı yerler eğlenceli, bazı yerler dediğim gibi ayrımcılığa gidebilecek e, yerler e, oldu. Izzy bunları e, kafaya takmadı. Hatta işte aptalla tartışmaya giderseniz kimin aptal olduğunu anla, anlaşılmaz diyerek bilgece bir söz söyledi. Bilgece demişken e, Çinli Çinli vurgusu yapılıyor. Philip Lam'ı getirdi. Sifu, yani e, büyük usta, usta Sifu Lam, hani Kung Fu'da ve e, Muay Thai'de çok önemli bir e, figür tabii ki Philip Lam. E, onu getirdi, onu alkışlattı. Yani bu tanrısal bir karşılaşma olacak dedi. elli küsür yıldır tabii ki Philip Lam dövüş sanatlarının içerisinde, spor demeyelim burada artık, dövüş sanatlarının içerisinde çok önemli bir figürü de e, getirmiş. Izzy'nin tartışmaya girdiği tek yer e, Sean Strickland'le Monster Energy kısmı oldu. E, Monster'la ilgili tabii sponsor olabiliyor e, bazı sporculara. Monster ve şortlarında da onu e, Monster logosu olabiliyor dövüşçülerin, bazılarının, yani anlaşanların.
E, Monster'la arası pek iyi değil e, Izzy'nin. Yani o orada Sean Strickland'e sponsor oldu bu maç için Monster. Yani madem para diyorsun, ben her şeyi para için yapıyorum. Sosyal medyada kendisi Sean Strickland sosyal olaylar için de e, sizin için diyor, halkım için, insanlar için ben sosyal medyayı kullanıyorum, hiçbir şekilde para için değil dedi. E, Izzy de e, ruhunu kaça sattın dedi e, Monster'a. Böyle bir soru sordu. Bunun yanıtı gelmedi tabii. E, burada bir tek lafa girdiği alan bu oldu. E, Monster tabii ki yıllardır U F C'nin sponsoru. E, burada e, dolayısıyla hani dövüşçülere sponsor olabiliyor. Ama tabii Izzy'nin vurguladığı hani benimle maç yapacak birine e, sponsor oluyorlar. E, bu kez de Sean Strickland'le sponsorlar. Bakalım e, burada Sean bir sıkıntı yaratabilecek mi? E, bunu göreceğiz. E, genel olarak böyle. E, renk kattı Sean Strickland. Beklenildiği gibi oldu. Onun e, kattığı sözleriyle tam olarak e, kendisini yansıttı. Yüzleşmelere sonra geleceğiz. Yüzleşmeler enteresan Sean Strickland deyince. E, ona sonra geleceğiz. Yan ana maç Tai Tuivasa, Alexander Volkov. Çok fazla bir şey demelerine gerek yok. İşte Tai Tuivasa toparlarsak kafasını koparmaya çalışacağım. Bunun için çalıştık diyor. Volkov da herkes için iyi bir şov olacak dedi. Bu ağır abiler, Justin Tafa tarafı da öyle. Çok söz yok. Yani ben onu bitirmeye, knockout etmeye geliyorum diyor. Tai Tuivasa, Volkov'da da öyle olmadı. Tai Tuivasa tabii ki kendi evinde dövüşüyor. Yani Batı Sydney diye bir ayrım var. Ee, buna da şahitlik etmiş olduk diyelim. Tabii basın toplantısında Izzy Strickland'den belki de daha fazla paylaşılan, daha fazla konuşulan Manel Kape'ın çıkışlarıydı. Manel Kape en alt siklette biliyorsunuz. Felipe Dos Santos'la karşılaşacak ama Kai Kara France da aslında karşılaşacaktı. üç hafta kala Kai Kara France antrenmanda sarsıntı geçirdiği için e, maçtan çekildi ve Felipe Dos Santos geldi. Direkt Kai Kara France da izleyenler arasındaydı. Kai Kara France'a dalarak başladı. Laf atarak başladı. Sen suçlusun dedi. E, senin yüzünden bir katliam olacak pazar günü diyor. Felipe Dos Santos'u çok kale almadı açıkçası. Hani bir cinayet olacak diyerek e, Dos Santos'u tabii ki burada işaret etti. Tabii ki bunlar mecazi şeyler. Onu söyleyelim. Tai Tuivasa sakinleştirmeye çalıştı. Ufaktan ben aradayım dedi. Izzy tabii kendi takım arkadaşına Kai Kara France'a laf atılınca ayağa kalktı. Bu arada Manel Kape, hani Izzy orta siklette, bu en alt siklet Manel Kape Izzy'ye de atarlandı. Otur yerine diye, kapa çeneni diye. Enteresan bir durum oldu. Hiç geri vitesi yoktu Manel Kape'ın. Yani kendi asıl rakibini Dos Santos'u çok ciddiye almadı. Kai Kara France'la uğraştı. Hatta basın toplantısı da hafta içerisinde de burada bu maçı aldıktan sonra kemere çıkacağımı düşünüyorum dedi. Kemer maçından sonra da Kai Kara France'ı alacağım rakip olarak diyor. Bakalım, göreceğiz. Dos Santos yirmi iki yaşında dediğim gibi, yani buralara aşina olmadığını gördük Dos Santos'un. Yani biraz çekingendi bana kalırsa.
E, bilmediğin şey hakkında konuşuyorsun dedi. Kape'a e, size bir şov sunacağım dedi. Yani çok genç ve bir pay-per-view kartına, ana kartta basın toplantısına gelmiş. Dolayısıyla bunun toyluğunu gördük Dos Santos'ta. Ama iyi bir dövüşçü. Bakalım nasıl bir maç çıkaracak. Tafa Lane, e, Justin Tafa klasik knockout için geliyorum. Gerisi benim için önemli değil dedi. Az önce de dediğim gibi ağır abiler net konuşuyor. Lane de aslında bir parmak gelme durumu vardı U F C Jacksonville'de. Dolayısıyla bu maç, bu eşleşme e, sonuçsuz no contest olarak duyurulmuştu. Onun rövanşı bu. Gayet saygılı, hani benden nefret edebilirsiniz bilmem ne, ben saygı duyuyorum diye. Güzel bir konuşma yaptı bu arada. Ee, Avustralyalı izleyici tabii ki burada Tafa'nın arkasında olacak ama e, izleyiciyle de bir bağ kurduğunu düşünüyorum. Konuşması güzeldi Justin Lane. Saygı içerisinde, rakibine, seyircilere anlayış içerisinde e, gayet net güzel konuştu. E, anakartın açılışını yapacak e, maçta Tyson Pedro ile Turkalj karşı karşıya gelecek. Turkalli'den bahsetmiştik ki bu aslında tek yenilgisini yaşatan isim. Turkalli'nin lakabı enteresan tabii ki. Pleasure Man, zevk adamı. <laughs> Tyson Pedro'ya böyle garip bir soru soruldu. Basın toplantısında da onun lakabına değinmişti Tyson Pedro. Zevk üzerinden bir soru soruldu. Yani ben bundan zevk alacağımı, onun ondan zevk alacağımı düşünmüyorum dedi. Böyle garip, absürt bir soruyla karşı karşıya kaldık. Genel olarak bu şekilde basın toplantısında konuşulanlar, edilenler. E, yüzleşmelere gelecek olursak eğer, garipti dediğim gibi. Alttan başlayalım gerçi. Pedro Turkalj. Burada yüzleşme burada da garipti. Tyson Pedro çok gözüne bakmadı. Biraz yüzüne eğdi. Genelde bazı dövüşçüler bunu tercih ediyor. Rakibin yüzüne gözüne bakmamayı tercih ediyorlar. Pedro da böyle bir yaklaşım içerisindeydi. Tafa Lane maçında Justin Tafa zaten yani geçmişiyle belli. Çok rahattı. Lane için de aynısını söyleyebiliriz ama Tafa rahat şöyle bir baktı geçti. Kape Dos Santos. İşte burada Manel Kape yüzleşmeye gelirken gene bir orta parmak çekti. Kai Kara France'a. Felipe Dos Santos bu arada gözlüğünü indirmek istedi. Gözlüğünü görmek istedi. Buralar çok tehlikeli aslına bakarsanız. Yani rakibe dokunamazsınız yüzleşmede. Mevzu çıkabilir. Zaten kilo kesiyorlar. İşte sinirler e, tepesinde dövüşçülerin. Yani dokunamazsınız. Dokunmak burada akıllıca bir şey değil. Manel Kape orada olay çıkarabilirdi. Çıkarmadı. Ee, böyle bir yatıştırdı Felipe Dos Santos'u. Gözlüğü de kafasına çekti. Bakışmayı yaptı. Hani bodyguardlar da orada, işte korumalar da araya girmeye yakın zaten. Başka biri olsaydı orada karşısında Kai Kara France o gözlüğe dokunsaydı bence mevzu çıkarırdı. Burada Felipe Dos Santos'u çok o kadar ciddiye almıyor işte. Kai Kara France da sürekli iletişim içerisindeydi. Onunla dövüşmeyecek olmasına rağmen. E, bu onun için bir handikap yaratır mı göreceğiz. E, Felipe Dos Santos'u kendi ayarında görmüyor muhtemelen. Dediğim gibi o gözlük mevzusunda da aslında bir arbede çıkabilirdi orada. Ama Kape alttan aldı. Yani sanki ben senin abinim gibi e, bir yerden E, yirmi iki yaşındaki Dos Santos'a e, bir tepki göstermedi. Tai Tuivasa, Alexander Volkov, yani face off, yani saygılı. Zaten işlerini yapmaya geliyorlar. Çok tecrübeliler. Çok bir mevzu olmadı. Şimdi Izzy Strickland'e gelelim. Izzy Strickland e, yüzleşmesi, face off'u enteresandı. Yani burada yan baktı, böyle tam oturmadı, karşı karşıya gelmedi. Sean Strickland, Izzy klasik tabii ki o vücuduna çok hakim, o pozu vermeyi biliyor. İşte biraz yan dönerek o pozu verdi ama Sean Strickland yerinde duramıyor. Daha önceki face-off'larda da böyle enteresan bir durumu var. Yani basın toplantısında demediğini bırakmıyor, söylemediği kalmıyor ama yüzleşmeye gelince Alex Pereira'yı da hatırlıyorsunuz. Alex Pereira yüzleşmesini duramıyor. Yani rakibin karşısında duramıyor. Bunu nereden yorumlamak gerekiyor? Açıkçası ben ortadayım. Hani sürekli bir konuşma halinde. Zaten maç içerisinde de konuşuyor. Bunu bu maçta da göreceğiz muhtemelen. Bir hiperaktivite var gibi. Rakibin karşısında o kitlenme şeyinde, hani daha önceki maçlarında welter siklette falan durabiliyordu ama son dönemde orada da konuşuyor. Pek belki bu yüzleşmeden, yüzleşme sekansından çok hoşlanmıyor diye düşünüyorum ben. Hani oraya e, yorabilirim. E, bir türlü duramadı yani. Hani o net, o bakışmayı göremiyoruz Sean Strickland mevzu bahis olduğunda. Burada da e, çok göremedik. Ama bu neye işarettir? Bir şeye işaret olduğunu düşünmüyorum. Zaten kafesin kapısı kapanınca e, Strickland'in de e, nasıl dövüştüğünü biliyoruz. Burada nasıl dövüşecek bu belirleyici olacak. E, zor bir rakip var karşısında. Izzy. Kendi koçu da söyledi, o yüzden diyorum. Eric Nicksick. Hani bu maçı e, çirkin, kirli kılmaya çalışacağız. Izzy olabilecek en kötü rakip dedi. Kendi koçu böyle diyor ki herkes de böyle düşünüyor zaten. E, Izzy ama pek çok kişi için kötü bir rakip dedi. E, bakalım o kirli bir hale sokabilecek mi e, Strickland e, bu karşılaşmayı, güreşi devreye sokacak mı? Bütün bunları analizde zaten detaylı konuştuk. Tekrar hatırlatalım. Recep Mert'le konuştuğumuz analizi de izleyebilirsiniz. Maç öncesinde havaya girmenize de yardımcı olur. Bu programda umarım yardımcı olmuştur. Fight Digitale'de tartı ve basın toplantısı programlarımız devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.